Sürünsünler. Yetki ellerindedir. Cumhurbaşkanı'nın devletteki ikiliği giderecek görev Cumhurbaşkanı kendisindedir. Yetki ellerindedir. Yetkiyi kullansın. Bu ikiliği kaldırsın. Bir de ne bu ya? Birden nereye düştük? Cemaatin adamı mısın? Tayyip Bey'in adamı mısın? Yani eskiden vardı ya çocukken ortaokuldayken bir koç vardı, bir de hakiki koç vardı. Şimdi iki tane devletimiz oldu. Bir hakiki devletimiz var, bir öz devletimiz var. Yani öz devlet. Hakiki devletimiz, hakiki devletimizin sembolleri şey ayakkabı kutuları ve Tayyip Erdoğan. Öz devletin kutu şeysi ise Zekeriya Öz. Ondan sonra beddualar, cemaat. Türkiye Cumhuriyeti bu devletin bir ismi var. Bu devlet ne hakiki devlet ne öz devlet. Bu devlet Türkiye Cumhuriyeti'dir. Bu kadar insanı hukuksuzca davranıp casus ilan ettiniz. Soylu subayları. Yazarlarınızı iftira attınız. İçeride hepsi. İçeride. Bir telefon konuşmasını yayınladı diye gazeteci Denizler. Hepsi içeride. Aydınlık Gazetesi'nden çocuk. Tertemiz çocuklar. Hepsi içeride. Ve şimdi devleti ikiye böldünüz. Birbirleriyle anlaşma şansınız yok. Böyle bir umut hiç yok. Böyle bir müsabaka bitecek mi diye şey yok. Sürünerek öleceksiniz. Benim